Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Abiler, bugünkü sohbetimizin bahsi namaz. Namaz köken olarak mesela Kürtçe'de biz nemej diyoruz. Namaz Arap, Farsçadır. İşte Arapçada salat. Ama salat Kur'an'da farklı farklı manalara geliyor. Namaz manasına geliyor. Dua manasına geliyor. İşte ne bileyim yardım eden, destek veren manasına geliyor. Bu Arap müfessirler diyor ki namaza en yakın kelime el-talvu. Bu kelime nedir? Vücudu dik tutan omurilik. İnsan kimin karşısında dik durur? Allah'ın karşısında dik durur. Ama neyle dik durur? Yapmış olduğu amellerle. Eğer bizim bir amelimiz varsa, bir bir şeyimiz varsa biz Allah'a deriz ki ya Rabbi bak biz senin önünde dimdik ayaktayız. Dimdik ayaktayız deriz. Ama namazın içinde ruku var, secde var. Hem dik duran dedik hem de rukular, secdeler var. Bu birbirine zıt değil mi abi? Zıt gibi gözüküyor. Oysa biz diyoruz ki Müslüman bir insan, ben her yerde herkesin önünde dik dururum, Allah'ın önünde eğilirim. Sadece ve sadece Allah'ın önünde. Aslında burada mana olarak çelişen bir şey yok. Biz eğilmemizi sadece kimin önünde yaparız?
Allah'ım.
Allah'ın önünde. Namaz öyle bir şeydir ki, namaz düşünün ilk peygamberden son peygambere kadar gelen bütün dinlerin, ki hepsi Hanif dinidir, İslam dinidir, hepsinde ilk emredilen şey namazdır. Mesela düşünün İblis e, niye cennetten kovuldu?
Secde etmediği için.
Secde etmediği için. Bakın orada da namaz vardı. Öyle bir amel ki kendinde bütün amelleri barındırıyor. Şimdi İslam'ın kaç şartı var abi? Beş, Beş şartı var. Namaz bir kapı düşünün. Bir kapı düşünün. Bu kapı işte diyelim ki kelime-i şehadet kapısıdır. Yani İslam kapısıdır. Sen kapıya gittiğin zaman açabilmen için namaz anahtarını açman lazım. Çünkü namaz nedir? Namaz dinin direğidir. Namaz dinin ana kapısıdır. Sen onu geçmeden diğer yerlere gelmezsin. İnsan namaz kılarken diğer ibadetleri yapabilir mi? Bakın size örnek vereyim. İnsan namaz kılarken Allah'ın birliğinden bahseden ayetlerden bahsediyor. Mesela kul huvallahu ahad diyorsun. Allah'ın birliğinden bahsediyor. Ne yapıyor? En sonunda Ettehiyyatta diyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadet getiriyor. Kelime-i şehadet getirdik mi namazın içinde? Bak bu bir. İkincisi zaten namazı kıldık. Bu da iki.
Üçüncüsü oruç. Namazda bir şey yemiyoruz, içmiyoruz, konuşmuyoruz. Bak üçüncüsünü de yaptık. Dördüncüsü zekat. Namazın içinde biz o zamanın zekatını vermiyor muyuz? Düşün, üzümün zekatı neydir? Üzümdendir. Arpanın zekatı arpadandır. Zamanın zekatı da Allah'a hayırlı bir ibadet. Bak dördüncüyü yaptık. Beşinci hac. Biz nereye dönüyoruz abi?
Kıbleye.
Kabe'ye dönüyoruz. Bak bir namazda heh, bir namazda bütün ibadetleri aslında yapıyoruz. Değil mi? Namaz onun için çok önemli. Yani düşün, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on üç sene Mekke'de kaldı. Mekke'de emredilen tek e, bu İslam'ın şartlarından biri Allah'ın birliğine inanacaksın. La ilahe illallah diyeceksin. İkincisi namaz. Mekke'de hac yok. Mekke'de zekat yok. Mekke'de bayram yok. Mekke'de oruç yok. Mekke'de bunların hiçbiri yok. Bak on üç yıl boyunca bunların hiçbiri yok. Ne var? Sadece sadece namaz var. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her dara sıkıştığı zaman, mesela bir gün Kabe'nin orada namaz kılıyor. Ebu Cehil geliyor, işkembeyi alıyor, deve işkembesini. Tam o secdedeyken şurasına koyuyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalkamıyor. Kalkamıyor, kalkamıyor. En sonunda kızı geliyor, kaldırıyor ama öyle kötü bir halde, öyle bir kötü bir halde. Tekrar geliyor evine. Evinde üstünü temizledikten sonra tekrardan namaz kılıyor. Bir gün yine namaz kılıyor. Hazreti Ebu Bekir de orada. Bu Ebu Cehil yine ona saldırıyor. Saldırdıktan sonra bu sefer onları hani yaralıyorlar. Çok kötü bir darp ediyorlar. Eve geliyor, düzeliyor. Yani mesela eve gelmiş, dinlenecek. Yok. Önce namaz. Taif'e gidiyor Zeyd bin Harise ile. İnsanlara anlatıyor. Artık yeri bir yer lazım. Yani Müslümanlığın Mekke'den çıkıp başka bir yere gitmesi için bir yer lazım. Taif'e gidiyor. Taif'te anlatıyor. Kimse onu dinlemiyor. Kimse, hiç kimse dinlemiyor. Hatta alay ediyorlar. En sonunda çıkarken ne yapıyorlar? Kendi böyle rezil, kepaze bütün çocuklarını ve aklı yetmezleri sıraya koyuyorlar. Geçeceği yola taşlatıyorlar. Peygamber Efendimiz yürüyor. Bir tarafında Zeyd bin Harise bir oraya geçiyor, bir buraya geçiyor. Ama engel olamıyor. Peygamber Efendimiz'in dişi kırılıyor. Her tarafından kan akmaya başlıyor. Geliyor bir üzüm bağı. Üzüm bağında hemen secde ve dua. Ama ondan sonra Addas geliyor. Addas diyor işte üzüm getiriyor. Üzümü alıyor, Bismillah diyor. Bir bakıyor Addas diyor sen ne söyledin diyor. Ben Bismillah dedim. Onu anlatıyor. Addas diyor ben Müslüman oldum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Peygamber Efendimiz o kadar seviniyor ki sanki sanki bütün bir dünyayı fethetmiş gibi seviniyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen Ezanı duyup da harekete geçmeyen insanların evlerinin önünden geçiyor mesela. O zamanlar daha zormuş yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da. Ezanı duyuyor. Mesela Medine'de ezan oluyor. Ezanı duyuyor ama camiye gelmiyor. Camiye gelmiyor. Onların evinin önünden geçtiği zaman Peygamber Efendimiz diyormuş ki buradan, bu evden ateş kokusu geliyor. Cehennemin kokusu geliyor buradan. Bu evden. Şimdi düşünün abi, bizim yanımızda ezan okunuyor. Biz bırakın onu, şeye de gitmiyoruz. Camiye de gitmiyoruz. Namaz da kılmıyoruz. Sonra adama diyorsun ki sen niye namaz kılmıyorsun? E diyor benim dedem şeyhdi. E diyor benim dedem bilmem hacıydı. Ya arkadaş, dedenin sana faydası yok. Sen niye namaz kılmıyorsun diyorsun. E ben sonra kılacağım. Yaşlanınca kılacağım. Ya bu yaşlanınca bir aktivite midir? Yaşlı sporu mudur namaz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani Allah sana bu şeyi veriyor. Bu fırsatı gençken veriyor. Yaşlıyken değil. Ama yaşlı olduğundan diyor ki elden ayaktan düşersen yana yatarak da kılabilirsin. Şimdi Peygamber Efendimiz dediğim gibi Mekke'de namaz geliyor. Ayetleri geliyor. İşte ilk gelen ayet Ramazan ayında pazartesi günü geliyor. Kadir gecesi geliyor. Pazartesi günü. Salı günü ne geliyor abi? Namaz geliyor. Hemen ardından salı günü namaz geliyor. Ve işte Cebrail ona abdest almayı öğretiyor. Peygamber Efendimiz'e gösteriyor. Namaz kılmayı gösteriyor. Gece ve gündüz. Çünkü o dönemde gündüzleri namaz kılmak, ulu orta namaz kılmak biraz sakıncalıydı. Çünkü herkes İslam dinini bilmiyordu. Ama Medine'ye geldikleri zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kuba'ya geliyor. İlk geldiği yer. Orada ne yapıyor abi biliyor musunuz? İlk yaptığı şey mescit. Hemen Kuba Mescidini yapıyor. Kuba Mescidini ve ilk cumayı orada kılıyor. Kuba Mescidinde. Ondan sonra geliyor şeye, Medine'ye, merkeze geliyor. Kendi devesini bırakıyor. Diyor ki benim devem nerede durursa karışmayın. Nerede durursa oraya ben ona en yakın olan evde duracağım diyor. Konaklayacağım. Devesi Eyyub el Ensari'nin evine en yakın yerde duruyor. Orasının arsasını parası karşılığında orayı ondan satın alıyor ve oraya bugünkü Mescid-i Nebevi'yi yapıyor. Yani bizim büyüklerimize bir bakıyorsun, Norşin'e gidiyorsun bir bakıyorsun, o hemen medrese, cami. İşte gidiyorsun başka böyle ilim yerlerine, medrese, cami. Bu ne geleneğidir? Peygamber Efendimiz sünnettir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nereye giderse ilk başta ne yapmış? Cami. Yani burada biz şunu anlıyoruz. Müslüman her şeyden olabilir. Eşinden olabilir, çocuğundan olabilir, ticaretinden olabilir, işte diyelim okul hayatından olabilir ama camiden olamaz, namazdan olamaz. Müslüman bütün kötü ahlaklara sahip olabilir ama namazsız olamaz. Niye kötü ahlaklara sahip olabilir dedim biliyor musunuz abi?
Seyda Şeyh Alameddin Diyordu, ha, haramın içinde bile olsanız namazınızı bırakmamalısınız.
Heh. Çünkü sen ne kadar kötü ameller yapsan da, ne kadar kötünün içinde olsan da seni kurtaracak olan tek şey namazdır. Ama sen namazı bıraktığın zaman ne oluyor? Ne oluyor? Bütün hepsi gidiyor. Şeytan sana geliyor. Önder abi namaz kılıyor. Ya diyor Önder, bak sen kırk yaşındasın. Sen daha düne kadar namaz kılmıyordun. Tamam. Şimdi geldin bir de sofilik mi taslıyorsun insanlara? Senin kıldığın namazda şu eksik, bu eksik diyor. Aman Önder de diyor vallahi haklı, vallahi haklıdır diyor.
Soğutuyor seni. Ha.
Şeytan haklıdır diyor. O zaman diyor ben namaz kılmayayım. Ya da geliyor bana, ben hiç namaz kılmıyorum Mesut. Ya diyor sen bugüne kadar zaten namaz kılmadın. Sen hangi yüzle Allah'ın huzuruna gideceksin diyor. Beni de alıyor namazdan. Bak her türlü bizi namazdan uzaklaştırdı mı abi? Her türlü bizi namazdan uzaklaştırdı. Oysa bir Müslüman neyi yanlış yapsa dahi, neyi yanlış yapsa dahi namazını düzgün kılması lazım. İşte secdelerini, rukularını, her şeyini düzgün kılması lazım. Şimdi namaz neye benzer? Bir örnek vereyim. Bak şu saat var ya, şu saat. Şu saate benzer. Mesela o saatte akrep var, yelkovan var, değil mi? Yelkovan var. İşte dönüyor, saat şeyleri var. Ama oysa sen o saatin içinden akrebi alsan, o saat dönse bile bir şey ifade eder mi? Göstermez değil mi bir şey? Bak mesela diyelim ki akrebi namaz olsun, diğerleri de öbür şeyler olsun. Mesela orada on iki olmasın. Ya on iki olmasın. Diyelim on iki şeydir, oruçtur. üç haçtır, olmasın. Ya biz yine tahmini olarak demez miyiz? Oraya geldiği zaman, dik geldiği zaman on ikidir diye. Tahmini olarak söyleriz. Ama o akreple yelkovanı aldığın zaman kim orayı gösterecek ki? Onun için namaz bizim bütün ibadetlerimize, bütün ibadetlerimize ışık tutuyor. Şimdi hangi namaz ışık tutuyor? Onu da söyleyeyim size. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaşa gittiği zaman bir yerde konaklıyorlar. Ve iki tane sahabiye, biri Abbad bin Bişir, biri de Ammar bin Yasir. Diyor ki siz de benden atıyorum iki kilometre, üç kilometre ileriye gidin. Bakın bakalım bu işte düşmanlar ne yapıyor? Hareketleri nasıldır? Nasıl gidiyorlar? Nasıl geliyorlar? Bir onları bir kontrol edin. Onlara bir bakın. Gözcü olarak gönderiyor. Bunlar da gidiyorlar. O söyledikleri yerde geliyor, konaklıyorlar. Akşam olmuş, gece. Gece de bakıyorlar yani bir saat, iki saat, üç saat duruyorlar. Hareketlilik yok. Yani normal bir gece akşam Medine, işte Medine akşamlarında bir akşam. Hiçbir hareketlilik yok. Abbad bin Bişir de Ammar bin Yasir'e diyor. Ya biz şimdi ikimiz de sabaha kadar burada uyanık kalsak yazık olur. Hani askerde diyordu ya, ya birisi, birimiz yatın, sabah içtiması var, şuyu var, buyu var. Yani en azından sen yat, ben ayakta durayım.
O zaman diyor Abba, şey Ammar bin Yasir diyor ben yatayım. Eğer bir şey olursa sen beni uyandırırsın. Sonra sen yatarsın. Ondan sonra Abbad bin Bişir bekliyor. Bekliyor, bekliyor epey bir süre. Yine bir şey yok. Sonra diyor ben bari madem kimse yok, ben iki rekat namaz kılayım. İki rekat namaz kılarken meğersem o anda bir tane müşrik de bunları gözetliyormuş. Bir bakıyor diyor ki ya bu adam yattı. Biri de namaz kılıyor. Tam diyor vakit tam vaktidir diyor. Çıkartıyor okunu bir atıyor Abbad bin Bişir'in koluna vuruyor. Geliyor. Oku kırıyor Abbad bin Bişir. Namaza devam. Ondan sonra ikinci oku atıyor. Yine vücuduna. Onu da kırıyor. Üçüncü oku da atıyor. Üçüncü oku attıktan sonra artık Abbad bin Bişir de iki rekat namazını bitiriyor. Yere düşüyor. Yerde hani secdeden sonra böyle düşüyor. Şey uyandırıyor. Ammar bin Yasir'i. Ammar bin Yasir bir bakıyor kanlar içinde. Diyor ya Abbad sen niye söylemedin? Ne oldu? Niye söylemedin işte yaralandığını? Ya diyor ben Kehf suresini okuyordum. O kadar tatlı, o kadar güzeldi ki kıyamadım namazımı bitirmeye. Şimdi abi düşünün bizim namazımızla Abbad bin Bişir'in namazı bir mi? Ya biz son diyoruz ki işte beşte vakit çıkacak, beşe bir dakika var. Uu diyor hemen kılayım bir dakika var. Daha geçmemiş. Ya mübarek iki saat geçmiş. Bir dakika kalmış. Bir dakika sen bir dakikada neyin tanzimini yapacaksın? Hangi rüknü doğru düzgün yapacaksın? Bir dakikan kalmış. Ya da diyorsun işte diyorsun ki gel arkadaş biraz dışarıda bir tur atalım. E diyor ben namazımı kılayım hemen bir dakikada geliyorum. Ya namaz bir dakikada kılınacak bir şey değil ki. Sen gidip bakkala borç mu veriyorsun hemen geliyorsun? Ama biz o kadar ne yazık ki hepimiz o kadar önemsizleştirmişiz ki namazı. Çünkü bizim için mesela işte saatlerce gireriz Twitter'a, saatlerce Instagram'a, saatlerce ondan sonra deriz ki Facebook'a. Sonra kendi kendimize bir yalan da çıkartırız. Mesela ben derim ki e kardeş ben ne yapıyorum? Ben irşat yapıyorum. Twitter irşadı. Tebliğ. Twitter'dan işte şey yazıyorum, mesaj yazıyorum. Yani bir tweet atıyorum ya da bir tane video buluyorum. E tamam bu da güzel. Bu da benim başım gözüm üstüne de sen o videoyu bulana kadar, o tweet'i atana kadar kaç saatin boş tweetlerle geçti? Diyor musun ki ben bir iki rekat namaz kılayım? Bizim iki saat namaz kılmamız, iki dakika, iki rekat namaz kılmamız iki dakikaya denk geliyor. Halit abi.
O da namazdan sonra.
Sahabenin iki rekat namaz kılması, iki rekat namaz kılması yirmi dakika otuz dakikaya denk geliyor. Bir gün İbni Abbas, bir gün ben de dedim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalkıyor, gece bir namaz kılıyor. Ben de onunla beraber namaz kılayım. Hani gece aslında bize İbni Abbas çok şeyler anlatıyor. İbni Abbas, İbni Ömer bunlar e, Peygamber Efendimiz'e ilgili bir sürü şey anlatıyor. Bunların da en önemli şeyi nedir? Biri ablası Peygamber Efendimiz'in yanında, birisi de teyzesi yanında. Hep böyle çıkıp gidip çıkıyorlar. Peygamber Efendimiz'i gözlemliyorlar, bize anlatıyorlar. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Namaz kılmaya başladı. İşte Fatiha'yı okudu. Sonra Bakara suresini okudu. Bakara suresine başladı, başladı, başladı. Ben dedim herhalde Bakara, Bakara suresi bitecek. Bir şey yapacağız. Ben daha küçüğüm. Sonra Ali İmran. Ali İmran'ı okudu, okudu, okudu. Sonra Nisa suresi. Bak bunlar Halid abi hepsi iki üç yüz lira. Daha tek rekattan bahsediyor. iki üç rekattan bahsetmiyor. Ve diyor ama resmen yani Kur'an'la içli dışlı olan bir insanın Allah'la tanzim ettiğini biliyor. Çünkü biliyor ki bir insan Kur'an ayetlerini okuduğu zaman Allah'la konuşuyormuş gibi okuyor. Yani o bize bir hocamızın, arkadaşımızın bir mektubu değil. Allah'tan bir kelime olduğunu biliyor. Abi bizim namazlarımızla bir de diyoruz ki biz cennete gireceğiz. E benle işte Abbad bin Bişir mi aynı cennete gireceğiz? Yoksa Ammar bin Yasir biz nasıl aynı cennete gireceğiz? Benim namazım ortada, onların namazı ortada. Biz nasıl aynı cennete gireceğiz? Ama Allahu Teala merhamet edenlerin en merhametlisidir. Onun için biz onun merhametine sığınarak, dua üstüne duada bulunarak dua edeceğiz. Kendi namazlarımızla büyüklerin namazına benzetmeye çalışacağız. Yani ne kadar benzetsek de olmayacak ama yine biz benzetmeye çalışacağız. Okuduğumuz ayetlerin anlamlarını öğrenmeye çalışacağız. Öğreneceğiz Rabbimiz bize burada ne demiş? Bu ayette bize ne emrediyor? Kuru kuru elhamdülillah'ı okuyup da geçmeyelim. Onun için abi namaz çok önemli bir e, ibadettir. Ve namaz, iki namaz arasında yapılan bütün hal ve hareketler ibadet hükmüne geçiyor. Ben ne demiştim? Eğer selim bir niyeti varsa ve yaptığı amel salihse, temizse bütün hareketleri ibadet hükmüne geçiyor. Alın başka bir şey daha. İki namaz arasında yaptığın küçük bütün e, kötülükler hepsi siliniyor. E şimdi bir, bir tane alimin biri diyor ki İslam diyor bahane dini. Nasıl bahane dini? Allahu Teala Müslüman olana ya bir bahane bulsam da bunu cennete koysam.
Aynen.
Ya işte bu birisi bir yerde la ilahe illallah demiş, bunu buradan cennete koyayım. Birisi annesine babasına iyilik etmiş, onu cennete koyayım. Birisi biraz namazını... Yani Allah-u Teala'ya ne bilmiyorum, İslam dininin neresine yapışsak Allah bizi cennete koyacak. O kadar çok geniş ki biz biz şey yapamıyoruz. Mesela düşün, bir ağaç var, bir sürü dalları var her yerde. Ya hangi dala tutunsak cennete gireceğiz? E biz, biz dalı tutmak istemiyoruz. Yine bir başka bir şey daha anlatayım abim. Bir gün yine bir gazvedeler. Karşı tarafta düşman. Bu tarafta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Öğlen namazını kılmışlar. İkinci, namaz, ikindi namazını bekliyorlar. İkindi namazını beklerken bir anda Cebrail Aleyhisselam geliyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor, diyor ki, çünkü yani o dönemler biraz zor dönemler ha. Niye biliyor musun abi? Müslümanlar hep tedirgin. Bir hata yapan Allah hemen bildiriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bir hata yapan. Şimdi düşün, sen orada olsan ve peygamber aleyhine bir hareket yapsan ya da yaptığın hatada namazda bir şey yapsan, eksiklik bulsan, ya direkt hemen vahiy yerine inen bir peygamber var. Mesela annemizden biri, Peygamber Efendimiz annemizden birine bir şey söylüyor, bir sır söylüyor. O da gidiyor başka bir annemize söylüyor. Peygamber Efendimiz diyor, ben sana demedim mi diyor. Başkasına söyleme bu sırrı. Diyor kim sana söyledi? E Allah bana söyledi. Kim söyleyecek? Allah direkt bir bildiriyor. O savaşta müşrikler de Cebrail geliyor. Cebrail diyor ki bak siz namaza durursanız bunlar size saldıracaklar. Onun için namazda durmayın. Nasıl durun? Korku namazı. Yani biriniz kısmı, bir kısmınız kılsın, bir kısmınız beklesin. Ondan sonra bir kısmınız daha kılsın. Bir şekilde o namaza korku namazı diyorlar. Tamam mı? Bir kısmını kılıp bir kısmını kılmadı. Cebrail ona naklederken müşriklerin şöyle söylediğini diyor. Diyor ki bunlar sizin için şöyle dediler. Nasıl dediler? Bu Müslümanlar namazı evlatlarından daha çok severler. Onun için biz namaza durduklarında ona saldıralım. Şimdi düşünün abi. Allah herkese bağışlasın. Çocuklarımız var. Namazı mı çok seviyoruz, evlatlarımızı? Yani biz kendi kendimize konuşuyoruz ha, başka şey şimdi. Şimdi yine aynı yere geliyorum.
Şu anda olmuş evlatlar.
Ya bir ev. Bir insanın namazı doğruysa her şey doğru olur. Hatta bir adam bir gün Hazret Kaddesallahu aleyhi ve sellem bir adam o kadar bir şeye giriyor ki, bir hallere giriyor. Diyor ki ya buna bir namaz kılmayan bir kadının ekmeğini verin de bütün o ondaki hal, ruhiyet gitsin. Şimdi düşün, namaz kılan insanın hali nasıldır? Namazsız bir insanın hali de nasıldır?
Bunun için biz kendimizi ne yapıp ne edip bir şekilde namazlarımızı güzelleştirmemiz lazım. Şimdi namazlarımızı güzelleştiren insan bütün ibadetlerini güzelleştirir. Şimdi düşünün, adam hırsızlık yapıyor. Kimse görmemiş hırsızlık yaptığını Allah'tan başka. Ne yapıyor? Hemen geliyor kahveye. Kahvede diyor ki ya bak ben şunu çaldım, bunu çaldım. Çünkü hani kendi civan mertliğini gösterecek. Ya ben böyle hırsızım diye. Şimdi Müslümanın da civan mertliğinin göstereceği yer ya sohbet meclisleridir ya da mescitlerdir. Gelecek orada işte birileri namaz kılacak beraber. Çünkü o mescitlerde beraber namaz kıldığı zaman uhuvvet artacak, sevap artacak, eksikler azalacak ve aralarındaki herhangi birinin namazının hatırına Allah diğer bütün herkesin namazını da affedecek, kabul edecek. Şimdi düşün, önümüzde Seyda Hazretleri'nin olduğu bir namaz nasıl bir namaz? Kendi namaz başımıza kıldığımız namaz nasıl bir namaz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olduğumuz namaz nasıl bir namaz? Ya. Peygamber Efendimiz ilk e, vahiy geldikten ertesi gün namaz diyor, ölünce de namaz diyor. Uyanıyor Hazreti Ayşe'nin göğsünde ne diyor? Namaz diyor. Namazı kim kıldıracak diyor. Ebu Bekir kıldırsın diyor. Bak hep namaz, hep namaz, hep namaz. Bizim büyüklerimiz hep namaz üzerinde durmuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hep namaz üstünde durmuş. Bizim de göstereceğimiz, ehemmiyet verebileceğimiz tek dert, tek şey namazdır. Öyle bir nimet. Düşün, balık, denizin içindeki bir balık suyu bilir mi? Bilmez değil mi? Yani fark etmez girdiğini. Biz öyle bir nimetin içindeyiz ki bakın Allah bize peşinen her şeyi vermiş. Nefes almayı vermiş, yürümek için ayak vermiş, görmek için göz vermiş ve bizden diyor ki sen diyor bana kulluk yap. Kulluğunun göstergesi olarak da yapacağın ilk şey bana secde etmen. Yani beni tanıman. Biz de ne yapalım abi? Yaptığımız her işte Allah'ı tanıyalım, Allah'ı bilelim, Allah için alalım, Allah için verelim. Abi sohbet.